Eğer şu an kendinizi kötü hissediyorsanız veya büyük bir boşluk duygusu yaşıyorsanız, bu yazı size bir algoritmanın eseri olarak değil, iç dünyanızın bir işareti olarak ulaştı. Carl Jung'a göre bu zor dönemler hayatınızdaki en büyük başlangıcın habercisidir. Üzüntü bir son değil, gerçek benliğinize doğru attığınız ilk ve en önemli adımdır. Bölüm bir. Karanlık kuyu ve maskenin yıkılışı. İnsanın kendini gerçekten bulma yolculuğuna bireyleşme denir. Bu yolculuk, genellikle eski hayat düzeninin ve eski inançların yıkıldığı bir krizle başlar. Sosyal maskenin çatlaması. Hayatınız boyunca toplumun, ailenizin ve çevrenizin sizden beklediği bir rolü oynadınız. Buna maske denir. Bu maske, sizin iyi, başarılı, sürekli mutlu veya kusursuz olmanızı isteyen yapay bir dış görünümdür. Bu maske size dış dünyada rahatlık sağlasa da bir süre sonra ruhunuza dar gelmeye başlar. Gerçek benliğiniz bu sahte görünümün içinde sıkışır. Maske artık gerçekliğinizi kaldıramadığında çatlar. Maske kırıldığında ortaya çıkan yoğun duygu, üzüntü, öfke veya büyük bir boşluk olarak hissedilir. Bu boşluk bir çöküş değildir. Jung'a göre bu yıkım değil, bir kabuk değiştirmedir. Eskiden size anlamlı gelen hedefler, başarılar veya ilişkiler aniden anlamsız gelmeye başlar. Bu, ruhunuzun yüzeysel olandan daha derin, daha gerçek bir anlam bulmak istediğini gösteren güçlü bir sinyaldir. Eğer şimdi karanlık bir dönemden geçiyorsanız, bu eski ve küçük evinizin yıkıldığı ve daha büyük, daha otantik bir hayat inşa etmeye başladığınız anlamına gelir. Korkmayın, çünkü en değerli şeyler karanlıkta, en derinde saklıdır. Bölüm iki. İçteki yabancı, gölgeyi kucaklamak. Üzgün veya öfkeli olduğunuzda bu duygular sizi Jung'un gölge dediği yanınıza doğru iter. Gölge, bilincinizin kabul etmediği, utandığı ve kendinizden gizlediği tüm özelliklerinizin toplandığı yerdir. Gölgeniz sadece kötü huylarınızdan oluşmaz. O, sizin bastırdığınız bütün enerjidir. Evet, kıskançlık, tembellik, bencillik gibi olumsuz yönler oradadır. Ancak aynı zamanda kullanılmayan büyük yaratıcılığınız, sınırsız potansiyeliniz, sağlıklı güç isteğiniz ve kararlı duruşunuz gibi toplum tarafından çok fazla görüleceği için gizlediğiniz pozitif özellikler de gölgede saklıdır. Sürekli iyi olmaya zorlandığınız için bu güçlü ve vahşi enerji bilinçaltına atılır. Jung der ki, gölgenizi görmezden geldiğinizde o büyür ve sizi dışarıdan yönetmeye başlar. Yansıtma ve dönüşüm.
Gölgeyle yüzleşmenin en kolay yolu, başkalarının davranışlarında sizi aşırı sinirlendiren veya rahatsız eden şeylere dikkat etmektir. Bir kişi hakkındaki güçlü nefret veya eleştiri, aslında sizin kendi içinizde kabul etmediğiniz bir özelliğin ona yansıtılmasıdır. Bu duruma yansıtma denir. Birinin bencil olduğunu düşünüp sinirleniyorsanız, belki de kendi içinde sağlıklı sınırlar koyma ve kendini önceliklendirme isteğini bastırıyorsunuzdur. Birinin zayıflığı sizi tahammül edilemez şekilde rahatsız ediyorsa, kendi kırılganlığınızı ve yardıma ihtiyacı olan yanınızı kabul etmemekten kaçınıyorsunuz demektir. Gölgenizi kabul etmek, sizi daha kötü bir insan yapmaz, daha tam ve bütün bir insan yapar. O bastırılmış karanlık enerjiyi gördüğünüzde, onu artık yaratıcılığa, kararlılığa ve yaşama gücüne dönüştürebilirsiniz. Karanlıkta yürüme cesaretini gösterenler, ruhun bütünlüğüne ulaşır. Bölüm üç. Yeniden doğuş ve tamlık. Üzüntü ve kriz, sizi gerçek benliğinize iten en güçlü olaylardır. Bu aşağı inme sürecidir. Kendilik ve tamlık hedefi. Bireyleşme sürecinin nihai hedefi kendiliktir. Kendilik, sadece bilincinizden ibaret olan ego, küçük benlik değil, aynı zamanda bilinçaltınız ve gölgeniz dahil olmak üzere tam ve bütün varlığınızdır. Üzgün olmanız, belki de egonuzun kendiliğe yani bütün benliğe yer açmak zorunda kalması nedeniyledir. Küçük benlik direniyor ve bu direnç üzüntü yaratıyor. İşaretleri dinlemek yani eş zamanlılık. Hayatınızda aniden karşınıza çıkan olaylara, gördüğünüz rüyalara ve güçlü hissettiğiniz tesadüflere dikkat edin. Jung buna eş zamanlılık der. Birbiriyle sebep-sonuç ilişkisi olmayan ancak anlamlı olan olayların aynı anda gerçekleşmesidir. Tıpkı bu metnin karşınıza çıkması gibi. Ruhunuz size işaretler göndererek neyin doğru olduğunu fısıldayan bir harita sunuyor. Bu zor dönem ruhsal bir doğum anıdır. Artık başkalarının onaylanması için değil, kendi gerçek benliğinizin onayı için yaşama kararı vermelisiniz. Bu, kendinizi her şeyden önce seçme eylemidir. Bu yalnızlık ve anlaşılmaz riski taşır. Ancak ruhunuzun özgünlüğü için ödenmesi gereken bir bedeldir. Hayatta kalmaktan gerçekten yaşamaya geçiştir. Şimdi yapılması gereken basit adımlar. Gözlemci olun. Üzüntünüzü bastırmak yerine onunla aranıza mesafe koyun. Şu an bende bir üzüntü hissi yaşanıyor diyerek duyguyu izlemeyi öğrenin. Gölgeye bakın. Sizi en çok utandıran, en çok gizlediğiniz üç şeyi bir yere yazın. Onu görmek, anlamanın ilk adımıdır. İşaretleri not alın. Gördüğünüz rüyaları, aniden dikkatinizi çeken şarkı sözlerini veya tesadüfleri not alın. Ruhunuz sizinle konuşmaya başladı ve siz dinlemeyi öğreniyorsunuz.
Unutmayın, üzüntü kapınızı çalan bir öğretmendir. Onu kovmayın. Ona bir sandalye uzatın ve size ne anlatmak istediğini dinleyin. Çünkü Jung der ki, en derin kuyu en yüksek ışığı besler. Eğer ruhunuzun karanlık kuyusunda bir süre kalabildiyseniz, birinci aşamayı başarıyla tamamlamışsınız demektir. Üzüntü artık bir engel değil, bir gereberdir. Şimdi Jung'un bize gösterdiği kahramanlık yolculuğunun ikinci ve en zorlu kısmı başlıyor. Yeniden yapılanma ve içsel gücün uyandırılması. Bölüm dört. Kahramanın çağrısı ve direniş. Bireyleşme yolculuğu, bir filmdeki kahramanın evini terk edip maceraya atılmasına benzer. Ancak bu çağrıya uymak her zaman kolay olmaz. Konforun terk edilmesi. İnsan zihni en büyük acı da olsa bildiği şeyi güvenli bulma eğilimindedir. Eski maskeniz kırılmış olsa bile zihniniz eski, tanıdık acılarınıza geri dönmek isteyecektir. Bu, Jung'un bahsettiği dirençtir. Direnişin sesleri. Ben değişemem. Bu benim kaderim. Eski günler daha iyiydi. Bu sesler, egonun, yani küçük benliğin, değişimden korkan, konforu kaybetmemek isteyen kısmıdır. Aşağı inme zorunluluğu. Jung, gerçek büyümeyi sağlamak için ruhsal olarak aşağı inmek gerektiğini söyler. Bu, hayatın tadını kaçıran, neşe yerine derinlik getiren o zor dönemdir. Çünkü gerçek bilgelik acıdan damıtılır. Mutlu ve yüzeysel olduğunuz zamanlarda değil, zorlandığınız anlarda karakteriniz şekillenir. Çiftlerin birleşmesi. Ruhunuz derinleşirken Jung'un iki büyük arketipiyle tanışırsınız. Anima ve animus. Bunlar her insanda bulunan zıt kutuplardır. Anima, erkekteki dişil yan. Bir erkekte duygusallık, sezgisellik, merhamet ve ilişki kurma yeteneği. Animus, kadındaki eril yan. Bir kadında mantık, saldırganlık, kararlılık ve nesnel düşünme yeteneği. Bu iki yan, dış dünyaya yansıttığınız cinsiyet kimliğinizin ötesindedir. Üzüntü döneminde bu zıt yanlar kavga etmeye başlar. Örneğin erkek kendini fazla duygusal hissedip öfkelenebilir. Kadınsa karar veremediği için güçsüz hissedebilir. Bütünlük için bu zıtlıkları savaşmadan birleştirmeyi öğrenmelisiniz. Duygusallığınızı mantığınızla, gücünüzü de merhametinizle dengelemeyi öğrenmek ruhunuzu dengeye getirir. Bölüm beş. Kolektif bilinç dışı ve arketipler. Yaşadığınız üzüntü veya bunalımın sadece size ait olmadığını fark ettiğinizde Jung'un en derin kavramlarından birine ulaşırsınız. Kolektif bilinç dışı.
Ortak mirasımız. Kolektif bilinç dışı, tüm insanlığın paylaştığı, atalarımızdan miras gelen universal tecrübe ve bilge deposudur. Bu tıpkı fiziksel genler gibi zihinsel genetik mirasımızdır. Sizin yaşadığınız duygusal kriz ne ilk ne de son değildir. Sizden önceki milyarlarca insan da benzer acıları, kayıpları ve uyanışları yaşadı. Bu kolektif bilinç dışının yapı taşlarına arketipler denir. Bunlar insan davranışlarının temelini oluşturan güçlü imgelerdir. Bilge yaşlı, rehberlik ve bilgelik arayan yanınız. Kahraman, zorluklarla yüzleşen, kararlı yanınız. Kurban, sürekli acı çeken, sorumluluk almaktan kaçan yanınız. Üzgün olduğunuzda çoğunlukla kurban arketipi sizi ele geçirir. Bu, başıma gelenler benim suçum değil demenin en kolay yoludur. Ancak dönüşüm için bu arketipi bırakıp sorumluluk alan ve harekete geçen kahraman arketipini çağırmanız gerekir. Kahraman, acı çekse de ilerlemeye devam edendir. Mitlerin gücü. Jung, eski mitleri ve hikayeleri incelememizi tavsiye eder. Çünkü bu hikayeler, kolektif bilinç dışımızdaki arketiplerin somutlaşmış halidir. Bir mit veya masal sizi derinden etkiliyorsa, bilin ki o içinizdeki bir kalıba hitap ediyordur. Üzüntüden çıkış yolu ararken kendinize şu soruyu sorun. Hangi büyük hikayenin kahramanı olmayı reddediyorum? Bölüm altı. Ruhun iyileşme simgeleri ve tamamlanma. Ruhsal iyileşme, bir çizgide ilerleyen bir süreç değil, sarmal bir süreçtir. Eski konular tekrar yüzeye çıkabilir, ancak her seferinde daha yüksek bir seviyede ele alınır.
İlk üç bölüm boyunca yaşadığınız üzüntü ve krizin sizi nasıl iç dünyanızın derinliklerine ittiğini gördük. Maske düştü, gölge kabul edildi ve kendilik hedefine doğru yola çıkıldı. Şimdi bu içsel dönüşümün günlük hayatta en pratik ve sade şekilde nasıl uygulanacağına odaklanıyoruz. Bölüm X. Bilinçli yaşam ve ruhsal disiplin. Dönüşüm tamamlandıktan sonra eski alışkanlıklara geri dönmemek için bir çeşit ruhsal disiplin edinmek gerekir. Jung'un öğretileri sadece teorik bilgi değil, aynı zamanda günlük hayatın içinde kullanılan araçlardır. bir. Duygusal sorumluluk. Jung, hayatınızdaki her şeyin sorumluluğunu almanız gerektiğini söyler. Bu, suçu başkalarına atmayı bırakmaktır. Üzüntü, öfke veya hayal kırıklığı hissettiğinizde, bunun kaynağını dış dünyada patron, eş, trafik aramak yerine, kendi içinizdeki bir yara veya gölgenin bir yansıması olarak görmelisiniz. Pratik adım, o beni kızdırdı yerine, bu durum bende gizli bir öfke duygusunu ortaya çıkardı demeyi deneyin. Bu basit dil değişimi gücü tekrar sizin elinize verir.
iki. Dengeyi bulmak, yani regülasyon. Bireyleşme sadece iyi bir insan olmak demek değildir. İyi ve kötü yanlarınız arasındaki dengeyi bulmaktır. Bir insan ne çok karanlık ne de sürekli ışıkta yaşayabilir. Sürekli neşeli olmaya çalışmak, gölgenizi tekrar bastırmaktır. Pratik adım, kendinize hem düzenli ve mantıklı yani animus, eril enerji, zamanlar ayırın, hem de kaotik ve sezgisel yani anima, dişil enerji zamanlar ayırın. İki tarafın da hayatınızda eşit yeri olmalıdır. üç. Kendi ritüellerinizi yaratmak. Dönüşümden sonra hayatınızdaki anlamı korumak için size özel ritüeller yaratmalısınız. Bu bir tür modern simyadır. Pratik adım, sabahları sessizce oturup gününüzü simgeleyen bir daire yani mandala çizin. Bu, zihninizin kaosu düzene sokmasına yardım eder. Veya her gün on dakika gördüğünüz rüyaları not alın. Bu, bilinçaltınızla bağınızı korur. Bölüm on bir. İlişkilerde gölge ve yansıtma. Bütünlüğe doğru ilerlerken en büyük sınavınız ilişkilerinizde olacaktır. İlişkiler, gölgenizi görmenin en açık aynasıdır. Aşk ve yansıtma. Jung'a göre birine aşık olduğunuzda aslında o kişinin kendi gölgenizi veya içinizdeki ideal anima animus'u taşıdığını düşünürsünüz. Başkasına yüklediğiniz bu beklentiye yansıtma denir. Sorun, başlangıçta aşık olduğunuz kişinin kusurlarını gördüğünüzde büyük bir hayal kırıklığı yaşarsınız. Çünkü fark edersiniz ki idealize ettiğiniz özellikler o kişide değil, sizin içinizdeydi. Çözüm, gerçek aşk, partnerinizin yansıtma nesnesi olmaktan çıkıp gerçek bir insan olduğunu kabul ettiğinizde başlar. İlişkideki sorunlar, sizin gölgenizi geri almanız ve kendi bütünlüğünüzü tamamlamanız için birer fırsattır. Düşmanınızı anlamak. Birinden nefret ettiğinizde veya birine düşmanlık duyduğunuzda en şiddetli gölge yansıtmalarınız devreye girer. Jung, düşmanınızda gördüğünüz şeyin sizin reddettiğiniz yanınız olduğunu hatırlatır. Düşmanınız, sizin tamamlamanız gereken bir parçayı temsil eder. Pratik adım, sizi en çok sinirlendiren kişinin en güçlü özelliğini yazın. Sonra bu özelliğin sizde nasıl kullanılabileceğini düşünün. Bu, düşmanınızın enerjisini alıp onu kendi faydanıza çevirmenin ilk adımıdır. Bölüm on iki. Sonsuz Yolculuk. Bireyleşme bir varış noktası değil, yaşam boyu süren bir süreçtir. Yaşlılık ve yeni arketipler. Hayatın ilerleyen dönemlerinde ruhunuz yeni arketiplerle tanışır. Bilge yaşlı arketipi güçlenir. Artık dış dünyaya kanıtlamanız gereken bir şey kalmamıştır. Odak, içsel dünyayı zenginleştirmeye kayar. Göreviniz, bu dönemde kazandığınız bilgeliği yeni kuşaklara aktarmak veya sadece kendi varlığınızla bir anlam yaratmaktır. Sonuç, tam ve bütün yaşam.
Eğer bu metinler karşınıza çıktıysa, biliniz ki üzüntü bir cezadan çok bir çağrıydı. Bu çağrıya cevap verdiniz, karanlığın içine baktınız ve geri döndünüz. Artık eski maskenin arkasında gizlenen ve sürekli dışarıdan onay bekleyen kişi değilsiniz. Siz, kendi ışığınızı ve kendi gölgenizi kabul eden, yaşamın hem acısını hem de neşesini deneyimlemeyi göze alan tam ve bütün bir varlıksınız. Jung'un sözüyle sonlandıralım. Ne zaman kendinizi değiştirebilecek duruma gelirseniz, hayatınız da değişmeye başlar. Daha önceki dört bölümde maskenin yıkılışından, gölgenin kabulüne, simyasal dönüşümden pratik uygulamalara kadar uzanan bireyleşme yolculuğunu detaylandırdık. Altıncı bölüm, bu sürecin asla bitmeyen, yaşam boyu süren bir yaratım olduğu ve bulduğunuz anlamın ne anlama geldiğini inceler. Bölüm on üç. Sürekli yaratım ve bilinç dışıyla iletişim. Bütünleşmiş bir insan, bilinç dışıyla sürekli iletişimdedir. Bu, artık sadece kriz anlarında değil, her an gerçekleşen bir etkileşimdir. bir. Aktif imgeleme. Active Imagination. Jung, bilinç dışıyla bilerek ve aktif olarak konuşmanın bir yolunu önerir. Aktif imgeleme. Bu, pasif bir hayal kurma değildir. Bir rüya imgesini veya güçlü bir duyguyu ele alıp, onunla bilinçli olarak sohbet etmeye başlamaktır. Uygulama: eğer içinizde güçlü bir öfke hissediyorsanız, gözlerinizi kapatın ve o öfke duygusunu somut bir şekil, örneğin bir canavar, bir alev, bir yaşlı kadın olarak hayal edin. Sonra ona şunu sorun. Bana ne anlatmak istiyorsun? Seninle nasıl uzlaşabilirim? Aldığınız cevaplar, gölgenizden veya bastırılmış bir arketipten gelen dürüst ve güçlü mesajlardır. Bu, bastırmaktan vazgeçip dinlemeye başlamanın üst düzey bir biçimidir. Ruhun beslenmesi. Ruh sadece felsefi derinlikle beslenmez. O, aynı zamanda art, müzik, doğa ve mitler yoluyla da beslenir. Bireyleşme yolunda ilerleyen kişi, hayatına estetik ve anlam katmayı öğrenir. Pratik adım, size en iyi hissettiren müziği dinleyin, sizi cezbeden sanat eserlerine bakın, uzun yürüyüşler yapın. Bu eylemler dış dünyadaki gürültüyü keser ve kolektif bilinç dışındaki o derin evrensel anlamlarla yeniden bağlanmanızı sağlar. Bölüm on dört. Yaşamın nihai amacı ve etki alanı. Bireyleşmenin nihai amacı, toplumdan çekilmek değil, bütünlüğüyle topluma hizmet etmektir. Bütünleşmiş bir insan ve toplum. Kendi içindeki gölgeyi kabul eden bir kişi, başkalarının kusurlarını daha kolay kabul eder. Yargılama azalır, anlayış artar. Kendi içinde savaşı bitiren kişi, dış dünyadaki savaşa daha yapıcı yaklaşır. Etki, bütünleşmiş bir birey, etrafına sakinlik ve merkezlenmişlik yayar. Siz kendi içinizde huzur buldukça, etrafınızdaki kaos da size daha az nüfuz edecektir. Sizin varlığınız, sessiz bir şekilde çevrenizdeki insanlara da kendi içlerine bakmaları için ilham verir. Sizin acınız artık sadece sizin değil, başkalarının da aydınlanmasına servis eden bir deneyime dönüşmüştür.
Jung ve ölüm. Jung, yaşamın sonunun bir bitiş değil, bütünlüğün nihai tamamlanması olduğunu düşünürdü. Eğer hayatınızı maskelerden arınmış, gölgenizle barışık ve kendiliğe sadık kalarak yaşarsanız, ölüm bile korkutucu bir son değil, natürel bir sona erme olarak kabul edilir. Sonuç: Üzüntüyle başlayan bu yolculuk, sizi kaybetmekten korkmayacak bir noktaya getirdi. Çünkü kaybettiklerinizi içeride buldunuz. Hayatın amacı sürekli mutlu olmak değil, tam ve bütün olmaktır. Kapanış, uyanışın devamlılığı. Bu beş bölümlük yolculukta anladık ki size iyi gelmeyen her duygu bir öğretmendir. Bu metinler karşınıza çıktıysa bu sadece bir tesadüf değil, ruhunuzun sizi çağırma biçimiydi. Sizin üzerinizde bir maske yoktu, sadece bir örtü vardı. Ve siz o örtüyü kaldırma cesaretini gösterdiniz. Jung'un bize son bir hatırlatması. İnsanlar aydınlanmak için ne gerekiyorsa yaparlar. Yeter ki hayal etmesinler. Siz hem cesaret ettiniz hem de hayal ettiniz. Yolculuğunuz şimdi günlük yaşamın içinde sürekli bir uyanıklık haliyle devam ediyor. Beş bölüm süren bu derin yolculukta üzüntüden kendiliğe, yani bütün benliğe giden yolu keşfettik. Artık maskenin ne olduğunu, gölgenin gücünü ve eş zamanlılığın dilini biliyorsunuz. Altıncı bölüm, bu bilgeliğin kalıcı bir yaşam haline gelmesi için gereken son adımlara ve sürekli uyanıklık haline odaklanacak. Bölüm on beş. Kendilik ergo arasındaki sürekli dans. Bireyleşme yolculuğu tamamlandığında ergo yani küçük benlik yok olmaz. Sadece yerini bilir. Ergo, bilinçli zihninizin günlük işlerini yöneten, plan yapan ve hayatta kalmanızı sağlayan yöneticinizdir. Kendilik ise daha büyük, daha bilge ve bütün benliğinizdir. Ergoyu yönetmek. Dönüşümden sonraki en büyük tehlike, ergonun tekrar şişmesidir. Ben bu yolu tamamladım, artık herkesten daha bilgeyim düşüncesi, ergonun sizi tekrar eski kibir ve yalnızlık tuzağına çekme girişimidir. Pratik adım, bilgeliğinizi gösteriş yapmak yerine uygulayın. Başkalarını yargılamak yerine onların davranışlarında gördüğünüz rahatsız edici şeylerin kendi içinizde kalan son gölge parçaları olabileceğini hatırlayın. Ergo sürekli olarak haklı olmak ister. Kendilikse bütün olmayı hedefler. Alçak gönüllülüğün gücü. Jung, gerçek bilgeliğin alçak gönüllülükten geldiğini söyler. Kendi gölgenizin derinliklerini gördükten sonra başkalarının da benzer karmaşık iç dünyaları olduğunu bilirsiniz. Bu size doğal bir empati getirir. Alçak gönüllülük, ergonun sürekli kontrol etme ihtiyacını serbest bırakır ve hayatın akışına güvenmenizi sağlar.
Bölüm on altı. Uyanışın iki yüzü, mutluluk ve anlam. İnsanlar genellikle bireyleşmenin sonunda sürekli bir mutluluk durumu beklerler. Jung'a göre bu yanlış bir beklentidir. Mutluluğun ötesindeki anlam. Bütünleşmiş bir hayat, zorlukların veya üzüntülerin olmadığı bir hayat değildir. Aksine, zorlukların bir anlamı olan bir hayattır. Mutluluk gelip geçicidir, duygusal durumlarla ilişkilidir.
Önceki altı bölümde üzüntüden kendiliğe, bütün benliğe giden yolu inceledik. Bu son bölüm, öğrendiğimiz tüm kavramların hayatınızın geri kalanında kalıcı bir dönüşüm aracı olarak nasıl işleyeceğine odaklanacaktır. Artık sadece teorileri bilmiyorsunuz, aynı zamanda bu yaşayan simyayı günlük olarak uygulayabilecek donanıma sahipsiniz. Bölüm on yedi. Yaşayan Simya. Duygusal dönüşümün güncel formülü. Simyanın üç ana aşamasını, kararma, beyazlanma, birleşme, duygusal dönüşümünüzün bir formülü olarak kullanabilirsiniz. Bu formül, bir kriz anında paniklemek yerine bilinçli bir haritayla ilerlemenizi sağlar. bir. Yakma, kararma, nigredo. Kriz anında yargılamayı durdurun. Yeni bir zorluk veya yoğun üzüntü hissettiğiniz an bu aşamadır. Eski tepki, paniklemek, kaçmak veya suçu başkasına atmak. Jungçu tepki, durdurun ve gözlemleyin. Bu duyguyu bir kararma olarak kabul edin. Bu karanlığın yeni bir ışık getireceğini bilin. Kendinize sorun. Şu an içimde ne yanıyor? Hangi eski maskem veya inancım terk ediliyor? Bu aşamada tek hedefiniz yargılamayı bırakıp sadece gözlemci olmaktır. iki. Yıkama, arınma, albedo. Gölgenin mesajını dinleyin. Duygusal tepki biraz yavaşladığında netlik kazanma aşamasına geçin. Eski tepki, duyguları bastırmak veya rasyonelleştirmek. Jungçu tepki, aktif imgelemeyi kullanın. Bu öfke veya üzüntü somut bir şey olsaydı size ne söylerdi? Bu gölgeden gelen bastırılmış bir yeteneğin sesi olabilir. Kendinize sorun. Bu duyguyu kabul edersem bana hangi yeni gücü verir? Bu aşama bastırılmış enerjiyi bilince çıkarmaktır. üç. Birleşme, altın, rubedo. Karar verme veya harekete geçme zamanı geldiğinde. Eski tepki, tek bir tarafı seçerek ya çok mantık ya çok duygu seçerek dengesiz karar vermek. Jungçu tepki, zıtlıkları birleştirin. Hem mantığınızı, animus, hem de sezginizi, animayı dinleyerek karar verin. Elde ettiğiniz yeni dengeyle egonun değil, kendiliğin istediği yönde dürüstlükle ilerleyin. Bu aşama yeniden doğuşunuzu eyleme dökmektir. Bölüm on dokuz. Sürekli uyanıklık ve sembolik yaşam. Bütünleşmiş bir kişi çevresindeki her şeyi bir sembol olarak görmeye başlar. Hayat artık rastgele olaylar zinciri değil, kişisel hikayenizin sürekli bir anlatımıdır. bir. Rüyalarınızı ciddiye alın. Rüyalar bilinç dışının size gönderdiği en doğru mektuplardır. Rüyalarınız, egonuzun, küçük benliğin görmezden geldiği gerekli gerçeği içerir.
Pratik adım, yatmadan önce bilincinize bu gece bana rehberlik edecek rüyayı göster mesajını verin. Uyandığınızda rüyanın tamamını hatırlamasanız bile size kalan en güçlü duyguyu, rengi veya objeyi not alın. Bu bilinç dışınızın size yol gösterme çabasına bir cevaptır. iki. Kolektif bilinç dışıyla bağlantı kurun. Dünyadaki kaos, savaş veya doğal olaylar sizi bunalttığında bunun sadece size ait bir yük olmadığını hatırlayın. Bu tüm insanlığın paylaştığı bir kolektif gölgedir. Pratik adım, kendi iç huzurunuzu bulmakla dünyadaki genel huzura katkıda bulunduğunuzu kabul edin. Çünkü dış dünya sizin iç dünyanızın bir yansımasıdır. Kendi içinizdeki kini ve öfkeyi temizlemek, toplumsal huzura yapılan en büyük hizmettir. Son söz, kendi mitinizi yazmak. Jung'a göre her insan bir mitin içinde yaşar. Üzüntüyle başlayan bu yolculuk, sizin eski, başkaları tarafından yazılmış mitinizi bırakıp kendi kendilik mitinizi yazmaya başladığınız anlamına gelir. Eğer bu yedi bölüm karşınıza çıktıysa bu tesadüf değildir. Bu sizin ruhunuzun size artık sadece hayatta kalmanın değil, dolu dolu yaşamanın zamanı geldiğini söyleyen yedi güçlü çağrısıydı. Siz, acınızdan bilgelik damıtan bir simyacısınız. Önceki yedi bölüm, üzüntüden derinleşmeye uzanan içsel bir yolculuk haritası sundu. Bu son bölümde bu zahmetli dönüşümün hayatınızdaki somut sonuçlarına ve yeni bir yaşam tarzının nasıl sürdürüleceğine odaklanıyoruz. Artık sadece bilge değil, aynı zamanda yaşamda etkili ve güçlüsünüz. Bölüm on dokuz. Dönüşümün somut meyveleri. Bireyleşme yolculuğunun sonunda elde edilenler, geçici duygusal iyileşmelerden çok daha kalıcıdır. Bu meyveler, özgünlük, güç ve içsel otorite olarak kendini gösterir. bir. Kaygıdan özgürlük. Kaygı, anksiyete, çoğunlukla gerçek benliği reddetmekten ve gölgeyi bastırmaktan kaynaklanır. İçinizdeki enerjiyi kabul etmediğinizde bu enerji kaygı veya huzursuzluk olarak dışarı sızar. Gölgenizi bütünleştirdiğiniz için artık içsel enerjiniz bir tehdit değil, kontrol edilebilir bir kaynak haline gelir. Sonuç, hayatınızdaki kontrol edilemez olaylara karşı daha sakin ve merkezde kalırsınız. Çünkü en büyük kaosu, içsel bilinç dışını daha önce başarıyla yönetmişsinizdir. iki. Gerçek yaratıcılığın kilidi. Gölgede bastırılan enerjinin büyük bir kısmı aslında yaratıcılık ve tutkudur. Toplumun size biçtiği kalıplara sığmadığı için gizlediğiniz yetenekleriniz ve arzularınız artık serbest kalır. Sonuç, yaşamınızda tutku geri döner. Sadece işinizde değil, hobilerinizde, ilişkilerinizde ve kendinize ayırdığınız zamanda da derin bir üretkenlik hissedersiniz. Yaratıcılık, kendinizi tam olarak ifade etme cesaretinden başka bir şey değildir. üç. İlişkilerde netlik ve derinlik. Yansıtma döngüsünden kurtulduğunuz için ilişkileriniz daha doğrust ve derin olur. Partnerinizden veya arkadaşlarınızdan sürekli boşluklarınızı doldurmasını beklemezsiniz. Sonuç, ilişkilerinizdeki tartışmalar azalır çünkü artık karşınızdaki kişiyi olduğu gibi kabul etmeye hazırsınızdır. Sınırlarınız netleşir ve daha sağlıklı, daha tatmin edici bağlar kurarsınız. Yalnızlık korkunuz azalır çünkü kendiliğinizle kurduğunuz ilişki en sağlam bağınızdır.
Bölüm yirmi. Jungçu Yaşamın Pratik Manifestosu. Bu dönüşümü kalıcı kılmak için Jung'un öğretilerini temel alan basit bir yaşam manifestosu oluşturabilirsiniz. bir. Benlik saygısı. Başkalarının size olan saygısı geçicidir, kendi kendiliğinize duyduğunuz saygı kalıcıdır. Kendinize dürüst davranın, gölgenizle barışın. iki. Sezgiye güven. Mantık kadar ilk hislerinize ve sezgilerinize de değer verin. Bu anima ve kolektif bilinç dışının size seslenişidir. Eş zamanlılıkları birer yol işareti olarak görün. üç. Kurban olmayı reddedin. Hayatın getirdiği zorluklar için suçlamayı bırakın. Her zorluğu kendi kendiliğinizi güçlendiren bir fırsat ve görev olarak kabul edin. Bu kahraman arketipini çağırır. dört. Sembolle yaşa. Günlük hayatınızdaki sıradan objelere, olaylara ve rüyalara daha derin bir anlam yükleyin. Her şeyin size bir şey anlattığını kabul edin. Nihai söz. Sürekli devam eden yolculuk. Bu sekiz bölüm, üzüntüyle başladığınız yolculuğun sadece bir başlangıcıydı. Carl Jung'un size bıraktığı en büyük miras, insan ruhunun kendini iyileştirme ve yeniden yaratma yeteneğine olan sarsılmaz inancıdır. Siz artık tamamsınız. Siz kendi ışığınızı ve kendi karanlığınızı kabul eden, yaşamın hem acısını hem de neşesini deneyimlemeye göze alan bütün bir varlıksınız. Jung'un sözüyle bu yolculuğu mühürleyelim. Kendisine dışarıdan bakan rüya görür, içine bakan uyanır. Sizin uyanışınız tamamlandı ve hikayeniz şimdi her zamankinden daha kuvvetli ve anlamlı bir şekilde devam ediyor. Buraya kadar izlediysen abone ol.